Got nothing else to do, so I go reset the mood. Sipping some jungle juice in my bathing suit. I turn my living room into a Bahama cruise and send some pics to you in my bathing suit. A little insane, but I don't give a
Evet, saat dört yirmi sekiz. Herkese günaydın demek istiyorum ama böyle bir zifiri karanlıktan günaydın diyoruz. Çünkü bugün Yosemite'de çok güzel bir nokta var gün doğumunu izlemeye. Oraya doğru yola çıktık ve bu güzel kamp alanına hoşça kal diyoruz. Gün doğumunu kaçırmamak için uyanabileceğimiz en erken saatte uyandık.
Yani saat dörtte.
<laughs> O yüzden lütfen sesimizin kusuruna bakmayın.
Şu anda mükemmel bir köprüden geçiyoruz.
Çok uykulu.
Evet, bu tahta köprüden geçiyoruz arkadaşlar. Tek yön. Gerçekten nostaljik güzel bir köprü. Yosemite Park'a doğru giriş yapıyoruz arkadaşlar. Yolumuz bir kırk beş elli dakikalık bir yol var. Tunnel View diye bir noktaya gidiyoruz. Ee, güneşin doğuşunun izlendiği meşhur noktalardan birisi Yosemite Park'ta. Oraya gidip gün doğmadan oraya varmayı hedefliyoruz. Ardından da biraz erken varıp kendimize bir kahve, şöyle güne merhaba videosuyla orada görüşmek üzere arkadaşlar.
Günaydınlar. Yosemite Tunnel Views'e geldik. Gün doğumunu bekliyoruz. Şimdi biz de kameramızı kurup timelapse'imizi ayarlayıp gün doğumunu kaçırmak istemiyoruz sizler için. Baristamız hazır. Kahvelerimizin hazırlanmasını bekliyoruz. Birden inanılmaz kalabalık oldu. Biz geldiğimizde kimse yoktu ama şu an bayağı bir kalabalık oldu. Çünkü burada kalan karavanlar tek tek gelmeye başladı. Evet, bu bölge ismini işte bu tünelden alıyor. Yosemite Tunnel View.
Evet, bekleyiş sürüyor. Hala güneşi köşeden göremedik ama güneş yüzünü bu tarafta gösterdi. Yavaştan geliyor. on on beş dakikaya maksimum burada olmuş olur galiba. Şu köşeyi dönmüş olur. Gerçekten çok güzel vuruyor, baksana ya. Nasıl değişiyor bir anda.
Biz biraz fazla erken gelmişiz sadece.
Bence gayet iyi zamanda geldik. Gün doğumunu izledik.
Ya yer kaptık da en güzel yeri şu an biz kaptık yani.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Evet. En, en olması gereken noktadayız şu an.
Manzara çok güzel değil mi ya? Baksana şurada şelale var.
Hı hı.
Tam şurada.
Evet.
Bilmiyorum, gördüm önceden ama çok güzel. Ve beklenen an geldi. Sabah güneş kimi burada Eda'cığım?
En güzeli.
Sanki o başka bir şey değil mi? Neyse. Aa. Evet arkadaşlar, bekleyişe değdi. Güneş doğdu. Eda'cığım da burada. Yosemite'den herkese selamlar.
Calling, oh, A, oh, yeah, me darling. I body your style, never small thing. Look in your eyes, now you want me. Yeah, yeah. Oh boy, you make me feel like say, babe. Oh, love the way you talk with your eyes.
Şimdi Yosemite'yi tamamen baştan sona kadar arabayla böyle gezmeyi planlıyoruz. Ama Yosemite Park o kadar büyük ve görülecek yerler, yani herhalde bir bütün günü alabilir. Hatta iki günü bile alabilir. Ama şu anda yolculuğumuz çok güzel gidiyor. Hiç plan yapmadan böyle yola çıkmamız bence daha iyi oldu. Çünkü inanılmaz güzel manzaralarla karşılaştık. Gün batımı, gün doğumu ve yani dağın zirvesinde en güzel manzaralar ve çok güzel hayvanlar da gördük, değil mi hayatım? Ceylan gördük, tilki gördük, kurt gördük. Yani bir tek ayı, ay, ha, geyik de gördük.
Geyik. Bir ayı görmedim.
Ayı görmedik. <laughs> Ayı, yani o kadar çok ayı varmış. Bizi uyardılar hatta. Çalışanlar şey dedi. Bugün dört tane ayı gördük falan, yine dikkatli olun kamp yaparken falan dediler. Ama biz hiç ayı görmedik. Evet, Yosemite Park'tayız.
Merhabalar.
Ceylan ve geyik gördük burada.
Yosemite Park'ta yayalara yol veriyoruz.
<laughs> Buradan
Evet, geçin arkadaşlar, buyurun. Lütfen yayalara saygılı olun. Şu güzelliğe bakın ya. Doğa mükemmel ya. Bak bakalım Eda'cığım, seni geyikle çekeyim. Bana bak.
Bana selam vermiyorlar.
Ah. Şu durum normal karşılanır mı ya? Şu manzaraya bakar mısın güzelliğe?
Çok güzel.
Efsane. Bir ayı göremedik ya. Yine ayı göremeden gidiyoruz ya.
Evet, varmış burada bu arada ayı.
Evet arkadaşlar, Yosemite'in içinden selamlar. Bitmek bilmeyen bu akarsuyun, tatlı suyun kaynağı sen misin tatlı kız?
Olabilir. <laughs>
Bulutun güzelliğine bak ya.
Ne yiyor acaba? Evet, kamp yerimize geldik. Kahvemizi hemen yaptık. Gece olmasına rağmen hafif kurulduk. Burada da gördüğünüz gibi böyle dolaplar var. Locker dolaplar. Az önce gördüğünüz geyik gördük. Ama geyik için aslında değil bu dolaplar. Daha çok burada black bear dedikleri, yani ayılar var. Büyük ayılardan yiyeceklerimizi korumak için bu dolaplara koyup daha sonra buradan kilitliyoruz. Sadece parmağını sokup şuraya tık etmen gerekiyor açman için. Böyle bir sistem var ki yiyecekleri koruma altına almak için. Çünkü arabanın içinde yiyecekleri bıraksanız dahi ayılar saldırabiliyormuş. Kokusuna gelip arabaya falan zarar verebiliyormuş. Bu yüzden böyle dolaplar yapmışlar. Wow, harika. Yıldızlar o kadar güzel ki ama size gösteremiyoruz çünkü maalesef belli olmuyor.
İyi geceler arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.
Evet, harika bir günaydın. Kuş sesleriyle. Şimdi buradan yiyeceklerimizi kilitlemiştik. Onları geri alalım.
Evet, sabah beş buçukta uyandık arkadaşlar. Toparlandık. Kuşlar cıvıldıyor. Her yer çok güzel. Sessiz, kimse uyanmamış daha. İlk biz uyandık kampta. Toparlandık. Yolumuz uzun.
Uykulu gözlerle yola çıktık.
Kaliforniya sürprizlerle dolu. Yine random öylesine bir yol aldık ve nerelere geldik?
Böyle spontane çıkınca yola çok daha güzel yerler keşfediyorsun. Onlardan birisi de burası oldu. Yani bu Ten Lakes diye geçiyor aslında.
Yedi göller gibi bizim, on göller.
On göller, <laughs> aynen öyle. Ama suyun rengi harika yani. Evet arkadaşlar, Temmuz ortasındayız ama karları, dağlardaki karlar gözüküyor gördüğünüz gibi. İşte bu yüzden o dağlar bu gölleri oluşturuyor.
Turn it back, shift my gears, back on track for some years. Now I'm high, ain't no love, my third eye, it don't close.
Lake Tahoe'ya gidecekken son anda June Lake diye bir yer vardı. Bir arkadaşımın tavsiyesiydi. Yakınken burayı görmek istedik. Biraz dinleniriz. Belki bir gün burada kamp yapar öyle geçeriz Lake Tahoe'ya diye düşündük. Ay çok tatlıymış hayatım. Burada her şey varmış bu arada. Biz hiçbir şey yok falan sandık ama küçük bir kasabaymış. Burada da market var yani. Wow. Resmen turkuaz. Geliyoruz, bekle June Lake.
Evet arkadaşlar, şu an size arka pencere manzaramdan sesleniyorum. Böyle yerlerin gerçekten hastasıyız.
June Lake'teyiz ve biraz önce göle girdik. İnanılmaz güzel. Yani suyun rengi tam belli oluyor mu bilmiyorum ama resmen Maldivler gibi, o kadar güzel ki. Çok keyif aldık buradan. Burada bir gün kamp yapacağız. Anıl'cığım bize sandviçlerimizi hazırlıyor.
Sriracha, burada ham, bu tarafta da cream cheese.
Teşekkür ederiz. Bugün yemekler sizden. Evet, hazırım, acıktım.
Orada mı yemek istersin?
Hı hı, evet.
Nasıl bir yol? İşte böyle bir yol.
Yol var gidersen demiş şair.
Harika bir yoldan gidiyoruz. Lake Tahoe'ya. Wow!
Ne diyorsun ya?
Ya valla o kadar spontane gelişiyor ki her şey. Lake Tahoe'ya gitmek benim en büyük hayalimdi uzun zamandır. Fakat hep şey diyorduk. Çok uzak ya, çok uzak. Daha müsait bir zamanda, daha iyi işte kalabileceğimiz, dinlenebileceğimiz zamanda. Şu an sadece iki günümüz olmasına rağmen yaktık gemileri, gidiyoruz yahu. Ee, dura dura, geze geze gelebildik buraya kadar.
Günleri takip edemiyoruz artık. Bugün günlerden kaçıncısı bilmiyoruz.
Hangi gündü?
Yollardayız. bin mil oldu.
Bin mil oldu mu?
San Diego'dan çıkalı. sekiz yüz oldu.
Vay be. Bir de bunun dönüşü var. on saatmiş San Diego.
Seviyoruz ya yollarda olmayı. Bayılıyoruz ya.
Seviyorsun bu hayatı ya.
Bayılıyorum ya. Bayılıyorum böyle. Özgürlük benim için bu. İstediğim yere.
Heyecanlıyız. Sıradaki durağımız Lake Tahoe.